Evet, merhabalar. Bugün sizinle beraber fetüsün kan sistemi, yani dolaşım sisteminden bahsedeceğiz. Öncelikle şunu bilmekte fayda var. Burada anneden kan alınır, tekrar anneye kan verilir. Yani temizleme görevi annededir. Peki kan sistemi burada nasıl oluyor? Öncelikle annenin kanı plasenta dökülüyor. Sonra plasentadan umbilikal venle biz fetüs kanı alıyor. Kanı aldıktan sonra bu aldığı kanın yarısı karaciğere uğrayarak, yarısı karaciğere uğramadan, yani ductus venosus yoluyla sağ atriuma geliyor. Sağ atriuma gelen kanın 1/3'ü sol atriuma geçiyor. 2/3'ü de sağ ventriküle geçiyor. Sağ ventriküle geçen pulmoner arterle çıkıyor ama ductus arteriosus'la aortaya geçiyor. Sonra bir de sol atriuma geçen hani 1/3 kısmı vardı. O da sol ventriküle geçiyor. Sonra o da aortaya geçiyor. Bu şekilde aortaya kan gelmiş oluyor. Bu kan aortada tüm vücuda dağılıyor. Üst tarafta, yani beyin bölgesi, üst ekstremitelerde falan toplanan kanın kirli kısmı superior vena cava ile sağ atriuma dökülüyor. Sonra sol ventriküle dökülüyor. O şekilde tekrar dolaşıma katılıyor. Aorta alt bölgelerden toplanan kan ise umbilikal arterle plasentaya geçiş yapıyor. Ve oradan da annenin kanına geçerek o annenin dolaşım akciğer sisteminde temizleniyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.